Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, söylediğim gibi M E B kazanım testlerini çözmeye başlıyoruz. İlk önce trigonometriden başladık. A Y T'nin e, bel kemiği olan konulardan birisi. E, M E B kazanım birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. E, yavaş yavaş çözeceğiz inşallah. Bakalım. Evet, sin kare otuz beş artı sin kare elli beş demiş üst tarafta. Kareli ifadelerde biz şunu biliyorduk. Şimdi az çok da konuyu da şöyle üstüne anlatalım biraz. Ee, eğer ki x artı y eşittir doksan derece ise e, sinüs x ile kosinüs y birbirine eşittir. Şimdi burada otuz beş ile elli beşin toplamı gördüğünüz gibi doksan ediyor. O zaman ben şuradaki mesela sin kare elli beş yerine kosinüs kare otuz beş yazabilirim. Bunu niye yazıyorum? Bunu şundan dolayı yazıyorum. Hemen burada görmemiz gereken şey sin kare otuz beş artı kos kare otuz beş. Yani bir diğer ifade e, sin kare x artı kos kare x eşittir bir özdeşliğine geçmek için yaptım bunu. Üst taraf bir. Üst tarafı bulduk. Şimdi alt tarafa bakarsak arkadaşlar, alt taraf e, gördüğünüz sinüsün içindeki açı üç yüz altmış dereceden büyük bir açı. üç yüz altmış dereceden büyük olan açılarda arkadaşlar e, biz burada esas ölçüye giriyoruz. Niye esas ölçüye giriyoruz? Çünkü çember dediğimiz üç yüz altmış derece. üç yüz altmış dereceden büyük olduğu zaman biz bunun işte üç yüz altmışın katlarını içinden atıp kalanını alıyoruz. Tamam mı? Yani üç bin beş yüz onun esas ölçüsünü şöyle buluyorsun. üç bin beş yüz on bölü üç yüz altmış yapıyorsun. Kaç defa var? on kere olsa üç bin altı yüz eder. dokuz defa var galiba. dokuz kere sıfır, sıfır, dokuz kere altı, elli dört, dokuz kere üç, yirmi yedi, otuz iki etti. Pardon, çıkardık. Ee, sıfır, yedi. Ee, ne geldi burası da? üç, on birden dört çıktı yedi, dörtten iki çıktı iki geldi. iki yüz yetmiş derece. Yani sin üç bin beş yüz onun yerine ben sin iki yüz yetmiş yazabilirim. E, sin iki yüz yetmiş kaça eşit arkadaşlar? Eksi bire mi eşit? Üst taraf bir, alt taraf eksi bir. İkisini böldüm. bir bölü eksi birden cevabımız ne geldi? Eksi bir geldi. Birinci soru bu tarz bir soruymuş. Geldim bir sonrasına. İlk A şıkkı ile ilgili söyleyeceğimiz şey arkadaşlar, kosinüs çift fonksiyonu hatırlarsanız. Yani ben kosinüste şöyle bir durum vardı. Kosinüs eksi yütüydü, çift fonksiyon odur. Kos eksi x eşittir kos x diye yazabilirim. Ama diğerlerinin de aynısı geçerli değil. Yani sin eksi x eşittir sin eksi x eşittir eksi sinüs x'tir. Yani ya da tanjant eksi x eşittir eksi tanjant x'tir gibi. Şimdi A şıkkında yani şu içerideki eksinin bir önemi yok. Nerede önemi yok? Sadece kosinüs önemi yok. Diğer de şurada C şıkkındaki eksi de siliyorum. E şıkkındaki eksiyi siliyorum buradan. Bunu nereye götürüp yazıyorum arkadaşlar? Bunu götürüp dışarı yazıyorum. Tamam mı? Unutmayın. Şimdi o zaman yirmi dokuz pi yine esas ölçü muhabbetinden burada da hani üç yüz altmışın katlarını atıyorduk ya. üç yüz altmışın radyan cinsinden değeri nedir arkadaşlar? iki pi'dir. yirmi dokuz pi'nin içinden iki pi'leri atıyorsun. iki pi attın attın. yirmi sekiz pi'ye kadar hepsini attın. Ne geldi buradan? Pi mi kaldı? E, kosinüs pi yani kosinüs yüz seksen kaç eşit? Eksi bir eşit. Birincisi doğru. Geldim ikincisine.
E, on yedi pi bölü iki. Yine aynı şekilde iki pi'nin katlarını atıyoruz. Şimdi on yedi bölü ikiye bakarsak arkadaşlar on yedi bölü iki sekiz buçuk pi. Değil mi? sekiz buçuk pi. sekiz pi iki pi'nin tam katı sekiz pi attım. Geriye buçuk pi kaldı. Yani bu ifade bu ifade aynı zamanda ne eşit olması lazım? Sinüs buçuk dediğimiz yarısı işte pi bölü iki. Sin pi bölü iki de kaça eşit? bire eşit. Dolayısıyla ikincisi de doğru. Geldik bir sonrakine. Ee, bir sonrakine bakalım. yedi pi bölü üç. yedi pi bölü üç de şimdi bunun içindeki yediyi böldüm. iki kere mi var? yedinin içinde iki tam iki defa var. O zaman ben bunu şöyle yazayım bak. iki pi artı şu altında üç var. iki kere üç altı. Burası pi bölü üç mü geldi? iki pi attım çöpe. Tam katı olduğu için. Geriye pi bölü üç kaldı. Yani bu C şıkkı aslında neye eşitmiş? Kosinüs, pardon. Kosinüs pi bölü üçe eşitmiş. Pi bölü üç dediğimiz altmış. Kos altmış kaça eşit? Hemen bir tane dik üçgen çizip görebilirsiniz. bir bölü iki eşit. on üç pi bölü iki zaten hani e, kosinüs pi'de ya da iki pi'de bir ya da eksi bir oluyor ama e, doksanın tek katlarında işte pi bölü iki, üç pi bölü iki, beş pi bölü iki bu değerlerde sıfır oluyor. Bu da doğru. Demek ki bizim yanlış şıkkımız neymiş arkadaşlar? Edirne demiş. Geçiyorum bir sonrakine. A B C üçgeninde M B yetmiş derece, M A on bir pi bölü otuz altı derece, M C kaçtır demiş. Şimdi e, derece olarak sorduğumda şu on bir pi bölü otuz altıyı biz dereceye çevirelim. Tamam mı? Önce on bir pi bölü otuz altıyı derece çevirelim. Yani on bir çarpı pi yerine yüz seksen yazdım. Bölü otuz altı. yüz sekseni otuz altıyı sadeleştirdim. beş defa var. Çarptım. Burası kaç oldu? elli beş derece. Yani A açısı elli beş. B açısı yetmiş. İkisini topladım. Kaç etti burası? yüz yirmi beş etti. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. O zaman yüz seksenden de yüz yirmi beşi çıkarırsak kaç kalır geriye? elli beş derece kalır bizim e, C açımız. Kolay bir soruymuş burada. Geçtik dördüncü soruya arkadaşlar. Ee, olduğuna göre demiş aşağıdaki hangisi yanlıştır? Yani bizim e, açılarımız alfada, teta'da ikisi de e, şöyle bir e, koordinat sistemi çizecek olursak arkadaşlar, şurası sıfır derece, şurası pi bölü iki, şurası pi, şurası üç pi bölü iki, burası yine dönüyor, geliyor iki pi'ye denk geliyor. Şimdi bizdeki bu alfa ve teta açılarımız o zaman pi bölü iki ile pi arasındaysa arkadaşlar e, ikinci bölgedeki açılardır demek ki. Alfa e, daha da küçükmüş teta'dan. Şimdi bakalım. E, şimdi bir kere işaret yorumu yapacağız burada önce. İşaret yorumu yaparken şöyle bir e, ezber vardı hatırlarsanız. Bütün sınıf, şu üçüncü bölgeyi şuraya yazayım, orası çok karışmasın. Kara tahtada Bu dördüncü bölge içinde coşar. Şimdi burada işaret yorumunda bütün dediğimiz bütün, yani sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant. Dördü de burada pozitif. Sınıf dediğimiz burada sinüs sadece pozitif. Diğerlerinin hepsi negatif. Üçüncü bölge kara tahta dediğimiz kotanjant ve tanjant burada pozitif. Diğerleri negatif. Coşar dediğimiz burada da cos, yani sadece kosinüs burada pozitif. Diğerleri negatif. İkinci bölgede sinüs pozitif bir kere. Diğerlerinin hepsi negatif. Yani e, sinüsle herhangi başka bir trigonometrik fonksiyonu bu ikinci bölgede kıyas yaparsanız kesinlikle sinüs büyüktür. Yani mesela e, deniz şıkkını direkt eliyorum. Bu doğru. Tamam mı? Sin alfa büyüktür tanjant teta'dır. Kesinlikle doğrudur. Diğer taraftan baktığında e, mesela A şıkkına bakalım. Kotanjant alfa büyüktür kotanjant teta demiş. Şimdi normal mesela atıyorum doksandan büyük ki mesela şurası yüz olsun. Şurası da yüz yirmi olsun. Kafama göre iki tane değer ver. Şimdi kotanjant yüz değil mi? Büyüktür diyor. Kotanjant yüz yirmi. Bunların ikisini de sıralama yaparken arkadaşlar e, kosinüsleri sinüse, kotanjantları tanjanta çevirin. Neden? Çünkü açı büyüdükçe değer de büyür ikisi de. Sinüs ve tanjant da doğru orantılıdır. Ama e, kotanjant ve kosinüs de terstir. O yüzden tersliklerle uğraşmayalım. Direkt ne yapalım? Kosinüsleri sinüse, kotanjantları tanjanta çevirelim. doksan artı on diye yazdım. Bu tanjant ona eşit. Tabii ikinci bölgede olduğu için eksi. E, büyük mü acaba? Bunda doksan artı otuz diye yazdım. Bu da eksi tanjant otuz eşit. Şimdi eksiyle çarpalım. Tanjant on küçüktür tanjant otuz. E, tanjant açısıyla doğru orantılı demek. Yani tanjant otuz daha da büyük olacak. Doğru. O zaman A şıkkında eledik. Tamam mı? Geldim B şıkkına. Sin alfa büyüktür sin teta demiş. Şimdi yani sin alfa, alfa yerine kaç aldık biz? yüz mü aldık? Sinüs yüz büyüktür sinüs yüz yirmi. Şimdi baktığınızda arkadaşlar hani yüz derece atıyorum şurasıysa hani doksan artı on, yüz yirmi derece şurada bir yerde. Tamam mı? doksan artı otuz. Şimdi yüz yirmi dereceye karşılık gelen sinüsümüz arkadaşlar şurası. Şu kırmızıyla taradığım yer. yüz dereceye karşılık gelen sinüs değerimiz de burası. Yani bu açının büyüdükçe ikinci bölgede sinüsün küçüldüğünü söylüyor. Niye? Çünkü sin doksan bire eşit. Zaten burada zirvede. Tamam mı? Aşağı doğru indikçe ya da bu tarafa doğru indikçe sinüsün değeri küçülüyor. Dolayısıyla sinüs yüz, sinüs yüz yirmiden büyüktür. Bu doğru. Tamam mı? Bu tarafa geçtik. Tanjant alfa büyüktür. Tanjant teta demiş. C şıkkını da şuraya alalım. Farklı bir renk alalım. C şıkkımızı da burada bir değerlendirelim. Ee, tanjant alfa yani tanjant yüz büyüktür tanjant yüz yirmi.
Tanjant yüz yerine yüz eksi yüz seksen eksi seksen yazdım. E, tanjant seksen tabii ki nasıl? Eksi seksen e, büyüktür. Bu da e, eksi tanjant altmış o zaman. yüz yirmi, yüz seksenden çıkardım. Normal şartlara eksiyle çarpalım. Uğraşmaya niye uğraşıyorum? Tanjant seksen küçüktür. Tanjant altmıştır. E, normalde biz ne dedik? Açının kendisi büyüdükçe içindeki değer de büyüyor. Burada küçük oldu. Tanjant seksen, tanjant altmışlar e, daha küçük olamaz. Daha büyük olması lazım. Dolayısıyla yanlış olan şıkkımız C şıkkı. Sıralama sorusu arkadaşlar bu da. Bu şekilde e, yorum yapa yapa ilerliyoruz. Bir sonrakine baktık. Sin kare bir. Şimdi en sonda ne var arkadaşlar? En sonda şurada sin kare doksan var. Bu zaten kaça eşit? Sin doksan bir. Bundan önce ne var? Sin kare seksen dokuz var. Bundan önce ne var? Sin kare seksen sekiz var. E biz az önce ne dedik? Birbirini doksanı tamamlayan açıların e, kare şey pardon aynı açının sin kare x artı cos kare x'in bir olduğunu az önce söyledik. Şimdi burada sin kare bir var. Burada sin kare seksen dokuz yerine ben cos kare bir yazabilirim. Cos kare bir yazarsam cos kare bir ile e, alayım. Cos kare bir ile sin kare birin toplamı bir artı. Sonra sin kare seksen sekiz yerine cos kare iki yazdım. Toplamı doksan olduğu için. Sonra cos kare iki ile e, sin kare ikinin toplamı da bir. Bu böyle gidecek. bir, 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 bir e, diye geldi. En son şu ortada, tam şu ortalarda bir yerde ne var? Hani kırk dörde kırk dörde kırk altı var burada. Şu ortada kırk beş kalıyor. Çünkü kırk beşin bir eşiti yok. E, sin kırk beş kaça eşit? Sin kırk beş bire eşit. Şey pardon, sin kırk beş bir bölü kök ikiye eşit. E, biz bunun karesini alırsak bir bölü kök ikinin karesi ne olacak arkadaşlar? Bir tane bir bölü iki gelecek mi orada? Artı bir de en sonunda şurada sin kare doksan vardı. Sakın onu unutmayın. Yani şu ortada kırk dört tane bir var. Yani kırk dört artı şu ikisinin toplamı da üç bölü iki. Yani üç bölü iki demek ne demek arkadaşlar? bir buçuk demek. kırk dört, bir buçuk daha ne gelecek burası? kırk beş virgül beş gelecek arkadaşlar. Geçiyorum bir sonraki soruya. Sin kare yirmi dokuz, a, şey, sin üzeri altı. yirmi dokuz, kos üzeri altı. Ee, tamam. üç tane kos kare yirmi dokuz, sin kare yirmi dokuz. Şimdi bu e, sin üzeri altı ifadesini şöyle yazabilir miyiz acaba? Mesela nerede bizim kalemimiz? Burada. Ee, şu tarafa geçeyim. Ee, sinüs kare yirmi dokuzun kübü artı bunun yerine de kosinüs kare yirmi dokuzun kübü desek.
Yazabiliriz bu şekilde. Sonuçta üstün üstü çarpılıyor değil mi? Şimdi burada da niye böyle bir şey yaptım? Burada küp açılımı vardı. Ee, yani iyi bilmeniz lazım onları zaten. A küp artı B küpün açılımı arkadaşlar. Şimdi iki tane açılım var. Bir tanesini sadeleştirmelerde, bir tanesini değer bulma sorularında kullanacağız. Burada bir değer bulma olduğu için ben değer bulmalı olanı yazıyorum. Yani bu neye eşit A küp artı B küp? A artı B'nin kübü eksi üç çarpı A çarpı B çarpı A artı B. Şimdi A dediğimiz burada arkadaşlar sin kare yirmi dokuz. B dediğimiz kos kare yirmi dokuz. O zaman sin kare yirmi dokuz artı kos kare yirmi dokuzdan burası bir gelecek. Eksi üç çarpı ikisinin çarpımı. Sin kare yirmi dokuz çarpı kos kare yirmi dokuz çarpı yine A artı B sin kare yirmi dokuz artı kos kare yirmi dokuzdan yine burası da bir gelecek. Yani bunun değeri bu. Burada bir de ne var aşağıda soruda? Artı üç tane sin kare yirmi dokuzda kos kare yirmi dokuz var. Şuradaki şu değerle buradaki bu değer birbirini götürdü mü? Götürdü. Geriye ne kaldı sadece? Bir tane bir kalmış oldu arkadaşlar. Anlaştık mı? Bu da böyle bir soru. Yedinci soruya bakalım. Yedinci soru e, yine isim değiştirme ya da isim değiştirmeme soruları. Bu doksanın katlarına göre yazılma ifadesi arkadaşlar. E, sinüs pi eksi x. Biz şunu söyleyelim en başta hemen. E, doksanın tek katlarında arkadaşlar, yani pi bölü ikide ya da üç pi bölü ikide isim değişirken doksanın tek çift katlarında pi'de ya da iki pi'de arkadaşlar isim değişmez. Trigonometrik fonksiyon aynen kalır. Yani sin pi eksi x demek direkt sinüs x demek. Tabii neyine bakacaksın? İşaretine. Pi eksi x dediğin, hemen şuraya bir tane trigonometri şey koordinat sistemi çizelim. X eksenimiz, y eksenimiz burası. Şimdi pi dediğimiz yer neresi arkadaşlar? Şurası. Pi eksi x, yani yüz seksenden bir açı çıkarırsak ikinci bölgeye mi düşeriz? Sinüs ikinci bölgede neydi? Bütün sınıf kara tahtada coşar demiştik. P olduğu için burada sinüs pozitif. Dolayısıyla bu artı gelecek. Artı kosinüs pi artı x. Yine pi olduğu için isim değiştirmedi. Kosinüs x oldu. Tabii işaretine bakacağız. Pi artı x. Pi burası. X ekledim. Üçüncü bölgeye geldim. Üçüncü bölgede kosinüs eksi olduğu için bu eksi kosinüs x oldu. Artı sin pi bölü iki artı x. Pi bölü ikide bir kere isim değiştirecek. Ne olacak burası? Kosinüs x olacak. Pi bölü iki artı x. Pi bölü iki şu üst kısım. X eklersem buraya düşerim. Burada şuna bakıyorsun. Değiştirmeden önceki haline bakıyorsun. Sinüs ikinci bölgede pozitif olduğu için bunun işareti artı. üç pi bölü ikide yine isim değiştirdim. Ne olacak burası? Artı kosinüs x. İşaretine bakıyorum. üç pi bölü iki arkadaşlar burası. Ben bundan x çıkartırsam üçüncü bölgeye gelirim. Üçüncü bölgede sinüs negatif. Dolayısıyla bu eksi. Eksi cos x, eksi cos x, eksi iki tane kosinüs x geldi. Ee, tamam.
Ha, şurada bir tane artı cos x var. Pardon. Bununla da bunu topladık. Eksi cos x kaldı. Şurada da bir tane artı sin x var. Dolayısıyla ne gelecek cevabımız? Sin x eksi cos x Edirne olacak sorumuzun cevabı sevgili arkadaşlar. Geçiyorum sekize. X eksi y'nin pi bölü iki olduğunu biliyoruz. Tamam. Pardon, pi bölü sekiz olduğunu biliyoruz. Ee, üç x eksi y, üç y eksi x. Şu içindeki açıları toplarsak arkadaşlar, şu üç x eksi y ile şu ikisini toplarsak üç x eksi y artı üç y eksi x, yani bir doksan falan filan yapıyorum diye bakıyorum. Ne geliyor buradan? iki x değil mi? iki x artı ikiye gelmiş oluyor. Herhangi bir benzerlik var mı bir şeyle? Yok. Demek ki buradan gitmeyeceğiz. O zaman ee, acaba şurası artı mı? Ama yine bir şey olmaz. Ha, ikisi de kot bunların ya. Tamam, o zaman çıkaracağız. Tamam, ben birini tanjant zannettim. Tamam. Bir farkına bakalım bunların o zaman. Ya da en kötü ihtimal şöyle yaparsın. Ee, mesela y'yi bu tarafa atarsın. X dediğin ifade neye eşit olmuş olur? Pi bölü sekiz artı y. Yerine yazarsın x yerine. Kotanjant üç pi bölü sekiz artı üç y eksi y gelir. Ee, burada da kotanjant üç y eksi e, x dediğimiz yerine de pi bölü sekiz eksi y yazmış oluruz. Burası kotanjant üç pi bölü sekiz artı y artı iki y çarpı. Burası da kotanjant e, iki y eksi pi bölü sekiz. İkisinin farkına baktığınız zaman e, dört pi bölü sekizden ne geliyor burası? Pi bölü iki geliyor farkı. Kotanjant, kotanjant olduğu için. Pardon. dört pi bölü sekizden pi bölü iki geliyor. Yani birbirini doksana tamamlamış oluyorlar. E, dolayısıyla hani tanjantta da tanjant x çarpı tanjant y e, ya da tanjant x çarpı kotanjant x eşittir bir de hatırlarsanız. E, biz bunların ikisini aynı yazarsak bu sefer toplamlarının doksan etmesi lazım. Yani aynı açılar x artı y eşittir doksan olursa bu şekilde yazabiliriz. Dolayısıyla toplamları doksan olduğu için çarpımları da ne olacak? Tanjantı kotanjanta çevirdim. Birini doksan eksi yazdım. Çarpımları da ne gelecek arkadaşlar? Buradan bir gelmiş olacak.
Dokuzuncu sorumuza bakalım. üç pi bölü iki demiş yine kosinüs. üç pi bölü iki de arkadaşlar biliyorsunuz isim değiştiriyor. Yani kosinüs ne olacak burası? Sinüs A olacak. üç pi bölü iki dediğimiz hemen şurayı çizdim. üç pi bölü iki burası. Ben buna A ekledim. Dördüncü bölgeye mi geldi? Kosinüs dördüncü bölgede artı. Dolayısıyla burası artı gelecek. Kotanjant pi artı A. Şöyle alalım. E, pi de isim değiştirmiyor. Pi artı A dediğimiz burada. Dolayısıyla işaret de değiştirmiyor. Şunun yerine ne geleceğiz? Kotanjant A. Burası kosekant A. Pi artı A demiş yine. İsim değiştirmiyor. Ama pi artı A dediğim üçüncü bölgeye düşmüş oluyor. Dolayısıyla burada negatif. Eksi sinüs A. Kotanjant A. Burası kosekant. Pi'de isim değiştirmiyor. Yine kosekant A. İşaretine bakarsak pi eksi A buraya düşüyor. Kosekant demek bir bölü sinüs demek arkadaşlar. Sinüs pozitif. İşaret değiştirmediği için artı olmuş oluyor. Yani şimdi bizim bu bulduklarımızı bir daha bir yazacak olursak arkadaşlar. Ee, şuraya yazalım mesela. Ne diyelim? Yazamadım. Ee, sinüs A bölü kotanjant A eksi kosekant A. Şurada bir tane daha C var. Şöyle yapalım. Kosekant A. Şuradaki şu eksiyle şuradaki şu eksi birbirine artı yapsın. Artı sinüs A bölü kotanjant A eksi kotanjant A eksi kosekant kosekant A. Eşit. Şimdi paydalar eşit mi? Üstleri topladık. İki tane sinüs A geldi. Alt tarafa bakıyoruz şimdi. Kotanjant eksi kosekant, e, kotanjant yerine kos bölü sin eksi e, kosekant yerine de bir bölü sin yazdık. Yani üst taraf iki S, alt tarafta C eksi bir bölü S mi geldi? Ters çevirip çarptık. Ee, iki S kare. Bir işlem hatası mı yaptık? Tamam. Tamam. Ha, şu alt taraf artı ya. Pardon. Ee, şurası artı. Şu arayı ben eksi diye yazmışım ya. Şurası artı olacak. Kusura bakmayın. Evet. Çünkü dikkat hatası. Zamanımızı yiyor. Ama A Y T'de bol bol zaman var arkadaşlar. Merak etmeyin. Her soruyla uğraşın. Bu alt taraf ne olacak? Kotanjant A artı kosekant A olacak. Eşittir. Kotanjant yerine kos bölü sin, kosekant yerine bir bölü sin yazıyorum. S bölü C bölü S eksi bir bölü S. Değil mi?
E, artı S bölü C bölü S artı bir bölü S. Paydalar eşit, ters çevirdim. Burası S kare bölü C eksi bir. Burası da S kare bölü C artı bir. Burayı C artı bir ile, burayı da C eksi bir ile çarptım. S kare üst tarafta ortak olduğu için en dışa aldım. C artı bir ile C eksi bir toplarsak buradan iki tane C gelir. Bölü alt taraf ne gelecek? C artı şey, pardon alt tarafı çarptık değil mi? Ee, alt taraf ne gelecek? C artı bir ile C eksi biri çarparsak arkadaşlar C kare e, C kare eksi bir gelecek. C kare eksi bir dediğimizde bir eksi C kare olsaydı S kare olurdu. Eksi S kare. Şunların da eksini sadeleştirdik. Eksi iki e, C kaldı. Yani eksi iki kosinüs A olmuş oldu arkadaşlar sorumuzun cevabı. Devam ediyorum. onuncu sorudan kaldığımız yerden devam edelim. Evet, burada yine e, şu birinci ifadede arkadaşlar e, sinüs eksi A eksi pi bölü iki var ya, ben şu iki tane eksiği bu tek fonksiyonda dışarı attım. Yani ben bunu nasıl yazdım? Eksi sinüs A artı pi bölü iki diye yazdım. Kosinüs çift fonksiyondu. Eksiği kendi içinde öğüttü. Eksi kosinüs A yazdım. Bölü yirmi dokuz pi'nin esas ölçüsünü alalım. yirmi dokuz pi, yirmi sekiz pi artı pi. Yani içindeki iki pi'nin katı olan yirmi sekiz pi'yi çöpe attım. Pi artı A. Pi'de isim değiştirmiyor. Yine sinüs A. Ama hani pi artı A dediğimiz şu yan tarafta hemen gösterelim. Üçüncü bölgeye düştüğü için eksi olacak burası. yirmi sekiz pi, yirmi sekiz pi yine iki pi'nin çift katı. Yani buraya iki pi yazabilirsin. iki pi de isim değiştirmiyor. Yine sinüs A. iki pi eksi A olduğu için e, dördüncü bölgeye geliyor. Eksi sinüs A olacak. Şimdi üst tarafa bakalım. Sin A artı pi bölü iki değiştirmemiz lazım. Pi bölü iki de isim değiştiriyor. Kosinüs A olacak burası. Pi bölü iki artı A dediğimiz arkadaşlar ikinci bölgede sinüs pozitif. Yani eksi burada duracak. Eksili bizim işimiz yok. Eksi kos, eksi kos üst taraf eksi iki tane kosinüs A. Eksi sin, eksi sin alt tarafta eksi iki tane sinüs A. Eksi ikiler sadeleşti. Kos bölü sinden ne gelecek burası? Kotanjant A gelmiş olacak. Cevabımız Adana arkadaşlar. Evet, sıralanış sorusu. İşaret yorumuna bakalım önce. X dediğimiz arkadaşlar birinci bölgede işareti pozitif. Y dediğimiz kosinüs yüz altmış ikinci bölgede işaretimiz negatif. Z dediğimiz üç yüz yirmi iki yüz yetmişten büyük dördüncü bölgede Z negatif. iki yüz yirmi T pozitif. Tamam mı? Yani bir kere e, X ile T, Y ile Z'den büyük olması lazım.
Bu olamaz. Bu olamaz. Evet, bu da olabilir. Şimdi bakalım sin kırk mı büyük, tan iki yüz yirmi mi büyük? Tan iki yüz yirmi yerine yüz seksen artı kırk yazdığımı düşünürsek, yüz seksen artı kırk yazarsak hmm, yüz seksen artı kırk. Yani ne gelecek burası? Tanjant kırk gelecek değil mi? Şimdi tanjant kırk mı büyük, sinüs kırk mı büyük? Hemen bakalım. Şimdi şöyle bir kırk derecelik bir açı aldım. Ee, sinüs kırk dediğimiz yer burası arkadaşlar. Değil mi? Hani burası birim çember olduğunu düşünürsek burası kosinüs kırk, burası sinüs kırk. Şöyle çevirdik. Şöyle çevirdik. Şöyle uzattık. Değil mi? Tanjant burasıydı çünkü. E, tanjant kırk dediğin yer neresi? Tanjant kırk dediğin yer de burası. E, dolayısıyla tanjant kırk sinüs kırktan daha büyük. Dolayısıyla en büyük olan e, trigonometrik fonksiyonumuz T. A'yı eledim. Demek ki ya E ya da C. Şimdi küçük olana bakalım. Kotanjant sıralama yaparken ne dedik biz? Hepsini sinüs ve tanjanta çevirin çünkü doğru orantılı. Kotanjant üç yüz yirmiye iki yüz yetmiş artı elli diye yazarsak e, eksi tanjant elli olur. Tamam mı? Kosinüs yüz altmışı da doksan artı yetmiş diye yazarsak doksan artı yetmiş diye yazarsak eksi sinüs yetmiş olur. Şimdi tanjant elli. Şimdi şurada şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Şuraya bir tane daha çiziyorum. Şuraya yine bir aldım kırk beş derecemi. Tanjant kırk beş kaç arkadaşlar? bir. Tanjant kırk beşten büyük her değer, çünkü tanjant doksan sonsuza eşit. birden büyük olacak. E, dolayısıyla sinüs ve kosinüs de en fazla bir olduğu için şunu ben rahatlıkla söyleyebilirim. kırk beş dereceden büyük tüm açılarda, tabii birinci bölgede tanjant diğer bütün trigonometrik fonksiyonlardan büyüktür. Yani burada tanjant elli, yani pozitif olsaydı tanjant elli sinüs yetmişten büyük olacak kesinlikle. Ama negatif oldukları için tam tersi. O zaman z küçüktür y olacak. Tamam mı? En küçük olan şeyimiz z olacak. Dolayısıyla buradan cevabımız C şıkkı gelmiş oluyor arkadaşlar. Evet, geldik on ikinci soruya. Bu da son sorumuz. Ee, bir tane teta açısı bize vermiş. üç pi bölü iki ile iki pi'nin arasında. Yani şöyle çizersek burası üç pi bölü iki, burası da iki pi. Yani şu dördüncü bölgede. Doğru mu? Tanjant teta eksi dört bölü beş demiş. Şöyle çizdim. Yani hemen trigonometrik fonksiyon veriyorsa size arkadaşlar bir dik üçgen çizin. Şurası teta. Tanjant dört bölü beşmiş. Karşı bölü komşu. Ee, dört, beş e, toplarsak yirmi beş, kırk bir mi? Burası kök kırk bir edecek. üç cos theta. üç çarpı kosinüs komşu bölü hipotenüsten beş bölü kırk bir. Tabii hemen işaretine de bakıyoruz. Dördüncü bölgede kosinüs değil pozitif. Dolayısıyla böyle kalacak. Artı iki çarpı sin theta. Sin dört bölü, burası kök kırk bir pardon. Ee, dört bölü kök kırk bir. Tabii burada dördüncü bölgede sinüs negatif olduğu için buna gidip böyle çat diye artı yazamazsın. Ne yapacaksın buna? Diyeceksin ki bu eksi dört bölü kırk bir. Şimdi burası on beş. Burası da eksi sekiz. Ne geldi burası? yedi bölü kök kırk bir mi geldi? Bunun nesini alıyor adam? Karesini alıyor. yedinin karesi kırk dokuz. Yazamadım. Ee, kök kırk birin karesi de kırk bir. Dolayısıyla cevabımız kırk dokuz bölü kırk bir olacak arkadaşlar. Testlerin kalanlarını çözeceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Instagram hesabımda Ali Fuat Hoca alt dire matematik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.